Ben flamingoların da başkanıyım diyen CHP'li başkan sığınmacıların hayatını iyileştirmek için her şeyi yapacağım. Sığınmacılarla ilgili kentte yaptığı su zammı ile gündem olan CHP'li Bolu Büyükşehir Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın aksine, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, sığınmacılar İzmir'de olduğu müddetçe onların hayatını iyileştirmek için çalışacağını kaydetti. Türkiye bir yandan orman yangınları ve sellerin yol açtığı çok sayıda can kaybına neden olan afetlerle mücadele ederken, diğer yandan sığınmacı sorunu üzerine tartışmalar alevleniyor.
CHP için
De farklı görüşlere de neden olan sığınmacılarla ilgili tartışmaya değinen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, bir yerel yönetici, bir insan olarak kayıtsız kalamayacağını belirttiği konuda, ben flamingoların da başkanıyım, dedim.
Flamingolara
Sahip çıkarken onlara sahip çıkmayacak mıyım? Burada yaşadıkları sürece onların hayatını iyileştirmek için, konforlarını sağlamak için her şeyi yapmaya devam edeceğim, dedi.
Benim bu konuya bir yerel
Yönetici, bir insan olarak kayıtsız kalmam, seyirci kalmam mümkün değil. Oturduğum koltukta çözüm üretmek zorundayım. Günü gelir memleketlerine güle güle gitsinler. Ama burada kaldıkları sürece, ne zaman gidecekler, nasıl gönderirim, suyunu iki misline çıkarayım gibi bir şey yapmam. Ben İzmir'de yaşayan herkese, sadece onlara da değil, ben, flamingoların da başkanıyım, dedim.
Flamingolara
Sahip çıkarken onlara sahip çıkmayacak mıyım? Burada yaşadıkları sürece onların hayatını iyileştirmek için, konforlarını sağlamak için her şeyi yapmaya devam edeceğim.
Şimdi başka bir tehdit var.
Afgan göçü ile yüz yüzeyiz. Afganlarla Suriyeliler farklı. Taliban ciddi güç kazanıyor. Onun güç kazandığı şehirlerden insanlar kaçıyor. Eskiden sadece ekonomik nedenlerle kaçan Afganlar şimdi siyasi nedenlerle de kaçıyorlar. Eskiden transit geçiş için kullandıkları Türkiye şimdi hedef noktası. Suriyeliler çocuklarıyla kaçıp geldi. Biz kapılarımızı açtık onlara. Bunu yanlış bulsam da bu benim için mücadele edilmesi gereken bir sorun.
Bolu Büyükşehir Belediyesi'nin CHP'li
Başkanı Tanju Özcan ise Suriyeli sığınmacıların kenti terk etmesi için sularına 10 kat zam yapmıştı.